Toprak sıcak ve güzeldir. Ve toprağın en güzel yeri memleketimdir benim. Memleketim. Memleketimi seviyorum. Memleketim, sen dünyanın en güzel, en haklı kavgalarından birini yapansın. Ve ben o kavgayı ve ben seni severim.
Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır.
Anadolu'nun yeniden vatan olmasının adıdır on dokuz Mayıs. Amasya'ya, Sivas'a, Erzurum'a, Ankara'ya, Afyon'a ve İzmir'e uzanan bir kurtuluş destanının baş yazgısıdır on dokuz Mayıs. Silahsız, parasız, teşkilatsız, umutsuz Anadolu'nun zulme ve haksızlığa isyanı, iştahlı, aç sömürgeci kurtların pençesinde kıvranan masum güvercinlerin barışı getirmek için kaplanlaştığı gündür on dokuz Mayıs.
Ayın altında kanılar gidiyordu. Toprak öyle bitip tükenmez. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında. Ve ayaklar altından akan toprak, toprak ve topraktı.
Gecenin içinde toprak, gecenin içinde rüzgar. Hatıralara bağlı, hatıraların dışında. Gecenin içinde. İnsanlar, aletler ve hayvanlar. Kocaman, yorgun ayakları ve topraklı elleriyle yürüyorlardı.
Gündüz güneşin, gece yıldızların altında kayalardır. Ve şimdi gece olduğu için ve dünya karanlıkta daha bizim, daha yakın, daha küçük kaldığı için ve bu vakitlerde topraktan ve yürekten, evimize, aşkımıza ve kendimize dair sesler geldiği için.
Dağlar aydınlanıyor, bir yerlerde bir şeyler yanıyor. Gün ağardı ağaracak, kokusu tütmeye başladı, Anadolu toprağı uyanıyor.
Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Biz de yarının sesi, Darüşşafakalı gençler olarak
Türk ulusunun geleceği, yorulmayan gençliğin çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır diyen atamıza,
İlke ve devrimlerini bize bıraktığı cumhuriyeti koruyacağımıza,
canla, başla yeniden var ettiği vatanımızı
her koşulda bıkmadan, yılmadan, usanmadan ileriye götüreceğimize and içiyoruz.